Ne oluyor ya? Aa, sabah olmuş, hala çalıyor. Ay, koyayım. Ay. Uf. Ne yapacağım? Gir. Hah, kızım uyandın mı? Anne Allah aşkına ben sana kaç kere diyeceğim. Filmlerdeki gibi havalı olmam lazım benim. Benim artık alarmım var. Olsun kızım, sen gene de uyanmazsın diye ben bir kontrol edeyim. Hadi kardeşin uyandır. Kahvaltı hazır. Tamam. Oldu da zil var gerçi. Kartırmayayım. Anne kardeşimin de zili var ya, kaldırmayayım. İyi kızım, çalsın, onunki de gelir o. Tamam. Dur. Ay. Bu ne? Çıt. Ay, zil çalıyormuş. Şöyle yüz iki. Karşı kahvaltı hazırdır. Günaydın. Günaydın kızım. Kahvaltıdan sonra ben doydum, gidiyorum. Ben de doydum. Ben de gidiyorum. Roblox oynayacağım. Bilgisayarımı alayım. Roblox. Aa, bilgisayarımdan biri arıyor. Alalım. Açalım. Kim ki? Aa, şey Pembiş arıyor. Alo. Alo kanka, ne haber? İyiyim. Bugün size gelebilir miyim? Anneme sorayım. Anne. Efendim kızım. Pembiş bize gelebilir mi? Tamam gelsin ama on beş dakika falan oynarsınız. Üf, tamam anne. Gelebilirsin kanka. Ay çok iyi. Kanka ben de odalı getirdim. Telefonumu da alıyorum. Tamam. Hadi bay bay. Bay bay.
Koyayım. Uf, kankamın telefonu var. Bir benim yok. Bütün sınıfın telefonu var. Ben daha ortaokulum ya. Uf, bunu anneme söylemeliyim. Ay. Anne ve baba. İkinizle de konuşmalıyım. Konuş kızım. Evet kızım. Ben artık telefon istiyorum kızım. Sen daha çok küçüksün. Aynen kızım. on bir yaşındasın. Benim kankam da on bir yaşında telefonu var. Biz sana on üç yaşında alacağız. Evet. Of, gidiyorum ben. Of. Bir benim telefonum yok ya. Bir benim telefonum yok. Neyse. Bekleyeyim bari kankamı. Of. Ah geldim. Kankam geldi. Hoş geldin kanka. Hoş buldum. Kanka ya telefonum cebimde. Şu noodle'dan al. Hayır bir geçebilir miyim? Ha, geç. Ay geçeyim şöyle. Ay kanka. Geldim. Ay. Hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk da. Vallahi kanka çok zor geldim ben buraya. Odunu da alayım. <laughs> Aldım da da şunu mutfağa koyayım. Annelere selam. Selam edeyim. Aa, merhaba Morcuk teyze. Merhaba tatlım. Şunu şuraya koyayım da noodle yiyeceğiz biz. Kız bu çok zararlı ama. Ama teyze bu, hadi hadi. İyi hadi geç bakalım. Ay kanka iyi ki geldi. Evet ya kanka annem de telefonu almama izin vermedi de sonradan alacakmışmış gözlüğünü çıkartayım ya. Üf. Ha çok güzelmiş gözlüğü, sağ ol. Kanka senin odan çok ezik kalmış ya. Senin telefonun ne zaman gelecek kanka? Ee, kanka birazdan gelir ya ben telefonu gerçi. Kanka senin telefonun yok mu? Yok. Of, telefonu olmayan vardı. Hiç arkadaş olmam da ben. Şu senin de olsun kanka. Tamam öylesine kalsın sonra karar veririz. Hadi gel bilgisayarla oynayalım. Ay ben telefonumu almayı unuttum kanka. Neyse şey oynayalım. Ne yapalım biliyor musun? Ne yapalım? Ay aa, kanka ya senin odanı gezmek istiyorum ben bakayım. Hım. Tarağın varmış şuraya kanka. Burada bir şey var. İlk yardım çantası. Kirli sepeti. Bu ne lan, hula mı? Evet çevirebiliyorum. Takayım. Tak kanka.
Taktım bak, çevirebiliyorum. Ha. Ha. Neyse çıkar şunu. Ay, çıkmıyor. Ay. Heh, çıktı. Çok ezik bir şeymiş zaten. Ay bu ne bandaj. Uyamıyor sanki. Ay burada da bir kirli sepeti var. Şu var. Ya neyse kanka ya. Hadi gel oda yapalım. Şu çantaya bak. Hadi gel. Geliyorum. Hoş geldin Pembiş abla. Dur geliyorum. Pembiş abla. Ay hoş bulduk canım. Pis. Hey sen kardeşime ne yapıyorsun? Eee? Kardeşime ne yaptığını sanıyorsun sen acaba? Ay bir şey olmadı değil mi canım? Eee? Kardeşim çık odana. Tamam. Ee, tamam kardeşim. Hadi çık.